Kahretsin, bende çok küçük bir patates kızartması var. Sizde ne var? Vay be. Evet, kıskanma Chloe. Ben paylaşmayacağım, düşünme bile bunu. Vay be. Bende süper iri patates kızartması var. Ay, inanılmaz derecede lezzetli. Kızlar, bu bir zevk. Ben başlayacağım. Şimdi lezzetli yemeğimi deneyeceğim. Vay canına, çikolatalı patates kızartması inanılmaz derecede lezzetli bir şey. Ay, patateslerim eridi. Kahretsin, neyse, içmemiz gerekecek. Harika bir şey. Bitirdim. Sırada kim var? Ah, evet, gerçekten de kim? Hadi sen. Tamamdır. Ben de çok acıkmıştım zaten. Hmm, ne kadar lezzetli. Sanırım neyin çikolatayı mükemmel bir şekilde tamamlayacağını biliyorum. Burada patates kızartmalarıma uyacak lezzetli şurupum var. Hadi deneyelim. Baksanıza ne kadar iştah açıcı görünüyor. Wow. Hadi bakalım nasıl olacak. Ah, nefis. Hmm, mükemmel. Ya iki sosu karıştırırsak? Vay canına. İki kat daha lezzetli olmalı. Evet, aynen öyle. Ben de patates kızartması istiyorum. Belki Alice fark etmez. Nasıl fark etmez? Ellerini çek. Çekil patatesten. Of, aç gözlü. Ama aç gözlerin ders alması gerekiyor. Bu tür durumlar için burada acı hardal var zaten. Şimdi Alice'i denemesi için verelim. Onu kesinlikle lezzetli bir tatlı sostan ayırt etmeyecek. Ah, soslarla fikrim mükemmel resmen. Ah, neden ağzım bu kadar yanıyor? Neler oluyor? Ah Chloe tatlım, yardım et. Bir şekilde acılığı ortadan kaldırmam gerekiyor. Ah, teşekkürler. Umarım yardımcı olur. Ay, daha da kötü oldu. Anam, benim patateslerim var. Oh, şimdi daha iyi oldum. E, kartonun tadı nasıl Alice? Roxy, senin sıran. Seve seve. Tamamdır, şimdi lezzetli çikolatalı patateslerin tadını çıkaracağım. Ham. Ay, çok sertmiş. Ya belki buradan ısırırsam? Olmuyor ya. Aa, biliyorum. Şimdi onu özel vuruşlarımla parçalayacağım. Sensei'm bana çikolatalı patateslerin kemirilmemesi durumunda kırılması gerektiğini öğretti. Şimdi ise en sert darbe. Ay, sanırım yanlış bir şeyi kırdım. Ay zavallı. Benim düşündüğümü mü düşünüyorsun? Hadi merhaba tatlılar. Teşekkürler.
Vay canına, ilk defa böyle küçük bir şişe görüyorum. Benim serçe parmağımdan bile küçük. Ben de ise her şey yolunda, normal bir şişe kola aldım. Ben de kocaman bir şişe kola var. Hayret verici. Bence ilk önce Alice başlamalı. Evet, bence de öyle. Şimdi bu bebeği iki saniyede halledeceğim. Ama nasıl açacağım? Tamam, dişlerimle deneyeceğim. Olmuyor. Ha, belki böyle. Yine de olmuyor. Hadi ver bana kolamı berbat şişe. Ha, anladım. Gitti işte hepsi. Şimdi tadına bakalım. Ah, hepsini içtim son damlasına kadar. Kim devam etmek ister? Roxy, hadi sen. Ben de tam da susuzluğumu gidermek istiyordum. Deneyelim. Hmm, ne kadar lezzetli. Çok ferahlatıcı. Ama nasıl daha da lezzetli yapacağımı biliyorum. Bunun için bala ihtiyacım olacak. Şimdi her şeyi böyle döküyorum. İyice kapatıyorum. Karıştırıyorum. Ve buzdolabına koyabilirim. Geriye kalan tek şey biraz beklemek. Aa, tamam, zaten çıkarabilirim. Kızlar, şuna baksanıza. Beni çok kıskanacaksınız. İşte böyle sıvı kola şeker yaptım. Aa, dayanması mümkün değil. İşte bu kadar. Ay. Ah, her şey bitti ve elime yapıştı şişe. Aman tanrım. Ah, yardım etmek yerine ne yapıyorsunuz? Neyse, kendim yapacağım. Hazır. Ah, elinde de kalmış. Chloe, devam et. Of, yaşasın, beklemekten bıktım artık. Sonunda lezzetli bir kola tadını çıkarabilirim. Onu pipetle içeceğim. Ay, pipet nerede? Ama belli ki bu şişe için çok küçük. Ama sorun değil. Ona uygun büyüklükte bir pipet yapacağım. Hazır. Vay be, çok lezzetli. Ona yardım edelim mi? Hadi. Hey, bu da ne böyle? Bu pipetler nereden? Kızlar, sizden böyle bir şey beklemiyordum. Benim kolamı sizinle paylaşmıyordum. Pipetlerinizi alın ve rahatça içmeme izin verin. Oh, ne kadar korkunç. Kesinlikle soğutulması gerekiyor. Hadi kolaya biraz mentos ekleyelim. Anneciğim, siz ne yaptınız? Şimdi beni tamamen kola ile kaplayacaklar. Ah, hayır, saçım. Of ya, kola bitti. Ama bu eğlenceliydi.
Böyle noodle sadece Barbie bebeği için uygun olur. Ah ve çok acı. Vay be. Anneciğim bir kova acı noodle aldım. Çok korkuyorum. Ama tanrım, bu dünyadaki en acı noodle kovası ve çok büyük. İlk Chloe başlayacak. Ah, peki. Pekala, sanırım bu kadar küçük bir porsiyon noodle'la başa çıkabilirim. Şimdilik her şey yolunda. Ay hayır. Yine de yanıyorum. Ah, çabucak geçti. Kesinlikle bu şekilde kurtulmayacağım Roxy, şimdi sen. Of ya. Tamam. Onu ne kadar çabuk yersem o kadar çabuk bitiririm acılığı. Hadi bakalım. Ah, hayır, çok acı. Düşündüğümden daha kötü, bir şeyler içmeliyim. Ah, tamamdır, su tam gerekendir. Of, böylesi çok daha iyi. Kızlar, ben bitirdim. Şimdi sen. Ah, ben mi? Belki de kendimi toplamalıyım ve tadına bakmalıyım. Çubuklarla yiyeceğim biraz biraz. Oh, hayır, işe yaramıyor. Her şeyi hissediyorum. Çok sıcak oluyor. Bırak sana yardım edelim. Chloe, benim gibi püskürtücüyü püskürt. Vay canına, bu gerçekten harika bir fikir. Siz olmadan ne yapardım? Böyle bir takımla yemek çok da korkutucu değil. Ben acı çekiyorum, siz de su püskürüyorsunuz. Harika, devam edelim. Ama aslında bu çok da lezzetli bir yemek. Tamamdır. Yine geliyor acılık. Neredesiniz? Hey, su nerede? Anne, su mu? Olamaz, bitti. Gerçekten de. Bende de bitti. Ama ben şimdi yanacağım. Artık noodle yemeyeceğim. <laughs> Kabus. Şimdi kesinlikle her şeyi yakacağım. Oh, daha iyi oldum. Ay, kızlar nasılsınız? Özür dilerim. Her şey noodle'ın suçu. Pekala, bizi ne bekliyor? Vay canına, renkli lezzetli süper. Vay canına, kocaman bir jelibon gözüm var. Wow. Bende kocaman bir huba buba var. Harika, ona bayılıyorum. Bende karpuz var. Çok hoş kokuyor ve muhtemelen çok tatlı. İlk ben. Sen de Lili beklersin artık biraz. Bu göze saldırmak istiyorum. Onu dişlerime yakalayıp tadını çıkarmak istiyorum. Aa, içinde ne var? Tatlı jöleye benziyor. Bakalım.
Güzel kokuyor. Evet, doğru, tatlı jel. Tatlılar konusunda ne kadar şanslıyım. Hepsini içmek istiyorum. Evet. Suzy ne kadar iştah açıcı yiyor. Evet ve büyük bir zevkle. Jeli içtim. Sadece jelibon gözünün kendisine yemek kaldı. Göz mü? Bu tam bir dev göz Suzy. Aynen ve hepsi benim. <laughs> Vahşi ya. Ne kadar lezzetli. Parmaklarını yersin resmen. Şimdi kendimi toparlamam gerekiyor. Kedi gibi yalıyorsun kendini Suzy. Şimdi sıra bende. Afiyet olsun Lili. Buraya gel tatlı karpuzum. Ay, çok büyük bir dilim. Seni nasıl yesem? Bir fikrim var. Güzel bir kalıpla keseceğim. En güzel karpuzum olacak. Kalpten. Harika. Ve yıldız karpuzlarım olacak. Ve kelebekler de. Bu işte ne kadar iyisin. Bakın sadece kabuk kaldı. Kalp gözlü bir emojiye benziyorum. Evet, yüzde yüz benzerlik. Süper yemek zamanı. Hep şaka şaka olmaz ki böyle. Evet, tam olarak beklediğim şey. Lezzetli değil mi? Kesinlikle öyle. Acaba kelebek kalpten daha lezzetli mi? Kontrol edelim. Hmm, biliyor musunuz? Bence tüm şekiller bir kerede yemenin daha lezzetli olduğunu düşünüyorum. Zak bana öyle bakma. Huba bubanı ye. Yiyeceğim işte. Bakın ne kadar güzel bir siyah renkte. Ve sakızı hızlı bir şekilde parçalara ayırmanın bir yolunu buldum. Harika, çalışıyor. Gerçek bir mühendis Zak kara bir kulen oldu. Evet, harika bir sakızdan. Acele et, dene. Nefis. Bu ne hız? Evet, eğer konu sakız ise o zaman çok hızlı olurum. Hepsini yedin mi? Ne zaman başardın? Böyle işte. Bakın şimdi baloncuk şişireceğim. Vay! İyi misin Zak? Görüyorum ki baloncuk iyi çıktı. Kokmuyor artık. Çok komik.
Bu sefer hangi lezzetli şeyler olacak? En iyileri Lili. Bilmiyorum yani. Toxic waste aldın. Dünyadaki en ekşi şey. Ha, şanssız. Bende siyah pororo noodle'ı var. Evet, kıskanmana gerek yok. Hayal bile kurmasak çünkü bende candy pop var. Pekala, önce kim başlayacak? İsteyen var mı? O zaman ilk ben olacağım. Noodle için çubuklara ihtiyacım olacak. Göründüğünden daha zor bir iş bu. Onu nasıl alacağım? Hadi ama. Hiçbir şey işe yaramıyor. Neyin peşindesin Zak? Her şey çok kolay. Yeni dahice icadım. Çatal döndürücü. Pekala, işe yaradı. Ve düşündüğümden bile daha iyi. Hey, hayır, noodle'ım, buraya bakmayın. Tadına bakalım. Hmm, nefis. Onu ben aldığıma çok sevindim. Pekala, şimdi ben başlayabilir miyim? Vay canına, burada bir poşet dolusu var. Ne parlak bir mavi renk. Leziz. Daha fazlasını istiyorum. Bakın çocuklar, bu harika değil mi? Aynen. Ve kokusu da öyle. Ay, görünüşe göre şeker burnuma girdi. Hapçi. Aa, tüm şeker parçalandı. Of ya. Buldum. Onu masadan toplamam gerekiyor. Bu konuda bir pipet bana yardımcı olacak. Vay canına, tadı ne kadar güzel. Çok güzel. Bu çok becerikli bir şey. Lili, şimdi senin sıran. Hayır lütfen. Hayır Lili, yemelisin. Tamam. Belki siz istersiniz. Hayır, sen ye onu. Teşekkürler. Tamam, öyle olsun. Belki bir tanesini. Belki bir tane o kadar da korkunç olmaz. Deneyelim. Hadi Lili. Ay, çok ekşi. Yeşil oldum bile. Hayır yeter. Sen ye Lili. Ya çok kötüsün Zak. Hepsini bir kere de yesem ne olur acaba? Biraz sabırlı ol. Ve hazır ol. Bir, iki, üç, hadi.
Şimdi ne olacak? Ay, hayır bu dayanılmaz. Tükürmem gerekiyor. Bize mi tükürmen öyle mi? Üzgünüm çocuklar, öyle oldu. Aslında Zack hak ettiğin bu zaten. Keşke bir sonraki lezzetli şey gelse. Vay canına geldiler. Kinder aldım. Harika. Aa Zack. Evet, bende korkunç bir şey var. Tek kelimeyle şanssızım. Vay canına. Bende büyük bir kova Baskin Robbins dondurması var. İlk ben başlıyorum. Kaşığa ihtiyacım olacak. Böyle çok az ama. O zaman bu kaşıkla. Of ya kırıldı. Biliyorum. Ne kadar büyükse o kadar iyi. Hadi çık artık. Vay canına işe yaradı. Deneyelim. Ne kadar lezzetli. Bunu tamamen yemek istiyorum. Ve bunu çok iyi yapıyorsun. Evet dondurma çok güzel olmuş. Ama ben çok üşüdüm. Bir şeyler bulmalıyız. Endişelenme Lili. Şimdi seni ısıtacağım. Al battaniyeyi. Çok tatlısın Zak. Teşekkürler. Şimdi senin sıran Suzy. Seve seve. Vay canına mavi çikolata. Bu harika bir şey. Daha önce hiç böyle bir şey görmemiştim. Tadı da inanılmaz. Aa, içinde bir şey var. Evet, bu bir sürpriz oyuncak. İçinde ne var? Vay canına, bu ne böyle? Aa, bildim. Suzy, anladığına emin misin? Pekala yeter bu kadar, al sana. Ver şunu bana. Anladım, bu bir bilezik. İşte böyle harika görünüyor. Şimdi lezzetli çikolatamı bitireceğim. Kinder sürprize bayılırım. İşte bitirdim. Hadi Zak şimdi sen. Tamam. Bakalım bakalım. İlginç bir şey. İçinde ne var? Hmm, nachos'a benziyor. Bu üçgen tehlikeli görünüyor, bilmiyorum. Tabii ki yiyeceksin. Tamam, ikna ettin. Ama sadece deneyeceğim. Küçük bir ısırık yapacağım. Çok küçük. Hmm, fena değil aslında. Şimdi bir şeyler olacak. Ne? Nerede? Yardım çığlıkları nerede? Her şey iyi. Aa, hayır, çok acı oldu. Zak endişelenme, sana yardım edeceğiz. Dayan Zak. Aa, aa. İyi iş çıkardık kızım.
İşte tatlılar. Vay canına donat. Onlara bayılırım. Çok lezzetli görünüyor. Of ya, bende yine garip bir şey var. Ya neden ben şanssızım bu kadar? Açıkçası açmaya korkuyorum ha Lili. Of ya. Boom sprey. Yine ekşi bir şey mi? Üzülmeyin. Hadi ben başlıyorum. Bir donat, ikinci donat. Bunlar kulaklar. Çok tatlısın Suzy. Biliyorum. Şimdi onları yiyeceğim. Hmm, çok yumuşak. Ve kreması çok tatlı. Keşke bende de olsa. Leziz. Fazlasını istiyorum. Aa, uçup gitti. <laughs> Peşinden koş şimdi. Çok komik. Bende bunlardan iki tane daha var. Sen de zar kutuyu açsan iyi olur. Tamam öyle olsun. Aa, hayır, burada bir hamam böceği var. Hemen al onu. Hamam böceklerinden nefret ederim. Ah, biliyorum. Küçük bir şey her şeyi çözecek. El bombası olmasın. Ah! İşe yaradı mı? Evet, süper. Aa, bu iyi bir şeymiş. Hamam böceği kaçtı mı? Onu göremiyorum. Vay canına, teşekkürler Lili. Rica ederim.